Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin Seus T T iki bin otuz. Cihazımız on beş programlı altın, gümüş, boşluk, elmas, kaya kasası, dere yatağı, e, para ve sondajcı abilerimiz için dört yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip. E, cihazın şu an kısa bir montajını yapıyorum. dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor çöpe atılan piller. Antenlerin sıralaması yok. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli vade farkı eklenmeden alabilirsiniz. Ayrıyeten P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz şu şekilde. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu mevcut. A'dan Z'ye hepsi yazıyor. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa da buradan yardımcı oluruz. P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Bu ürünü e, de-, detaylar için bizi arayabilirsiniz. Şimdi e, normal cihazın iki tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Programdan altına geldik. Basıyoruz düğme, sadece altın konumunda altın frekansını altına arar. Şimdi arazi kısa test çalışmamızda altınımız burada. Gümüşümüz burada. Uzaklaşıyorum. Bakın arkadaşlar, cihaz stabil bir şekilde şu şekilde tuttuğumuzda taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Yönünü verdi. Üzerine geldiği zaman da bakın, üzerine geldiğinde de üç yüz altmış derece sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor, stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi gümüş konumunu alalım. Bakın arkadaşlar, şuradan gümüş konumunu aldık. Gümüşün frekansı farklı. Yine stabil bir şekilde tutuyoruz. Cihaz taramasını yapıyor. Yönünü verdi. Şimdi bakın, cihaz direkt böyle bu şekilde gittiğinde altını es geçiyor. Üzerine geldiğinde de gümüşün soldan sağa, sağdan sola fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Derinlik tespiti için de antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metredir. Dönmüyorsa en son boğum on metredir. Şimdi sondaj için de elli metreye ayarladık. Yani bir arazi düşünün. Tuttuğunuz cihaz taramasını yaptı. Arka tarafı gösterdi. Dönüyorsunuz, sağdan soldan tutuyorsunuz. Sizi tam üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece elli metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su elli metrede. Şayet dönmüyorsa yüz metreye getiriyoruz. yüz metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su yüz metrede. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir de yeni ürünümüz geldi. Tayvan malı metal dedektörü. Bu ürünü de hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına dört taksitli veya P T T kargo ile göndeririz. Kutunun içine bakarsınız, parasını verip alırsınız. Tayvan malı kalem pille çalışıyor. altı tane kalem pille çalışıyor. Spy marka. Türkçe kullanma kılavuzu falan her şey mevcut. Şimdi arazi onlara bir testini yapalım. Bakın. Normal arazide tarama yapıyoruz. Burada bir sinyal verdi. Buraya bir bakarız. Taramaya devam ediyoruz. Bakın altın testinde direkt altın sinyalini veriyor. Gümüş testine geldik. Gümüşte de aynı testini sinyalini verdi. Şimdi bu ürünü de hedef dedektör nokta com sitemizden alabilirsiniz. Ayrıyeten de P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Parasını verip alıyorsunuz. Ama şurayı merak ettim. Şuraya bir bakmak lazım. Yankı. Oğlum. Şurayı bir kürekle tutar mısın?